Biz Gaziantep Rahmet Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak burada bir kermes düzenledik. Kermesimiz üç gün sürecek. Dernek üyelerimiz yöresel yemekleri yaptılar. Onları buraya getirdiler. Burada onları satıyoruz. Aynı zamanda e, hayır sahipleri e, elbise getirdiler, ayakkabı getirdiler. Onları da burada satıp değerlendiriyoruz. Ve fakir öğrenciler yarına bu kermesi düzenledik. İnşallah onlara bir katkı olsun amacıyla bu kermesimizi düzenledik. Ve elhamdülillah kermesimize katılım çok güzel, katılım çok yüksek. Ee, İnşallah hayırlara vesile olmasını Rabbimizden diliyoruz.